Dedim. Şey Semih senin attığın.
Aynen, ben de onu bir şey diyeyim mi? Dün izledim kanka işte yani çok yani diğer e-spor takımlarının öyle şey yok yani, bunlar çok ayrı bir şey yapmış.
Abi bunlar ama çok şovlamış ya.
Evet evet. Kanka internet hızını da göster.
İnanılmaz bir şov yani.
Sen internet hızını gördün mü videoda?
Hey everyone, it's
Görmedim.
Detayı.
Mike from Team Liquid, and today we're going to check out the Alienware training facility in
Tamam, şimdi baştan sona izleyeceksen eğer yayında hiç söylemeyeyim, izle yani.
Tamam izliyorum.
E U. So right now, we're in the entrance, and the first thing you are hit with is
Girişe bak. Oğlum şu ne ya? İyiyse bak ya.
our mini Hall of Fame. And this is my favorite piece right here, our championship ring.
Şey kanka sanki uzay aracının şeyi yani değil mi? Kop tipi ne, ne şeyiyse işte.
Evet.
I can't take it off.
Bu şey biliyor musun? Külçe altın muhabbetini biliyor musun? Geçtin ya bak.
Yok bilmiyorum o ne?
Anlatayım onu, geri sar bak.
Anlat bakayım.
Kanka C S'de e, dört tane büyük E S L turnuvası kazanırsan e, Grand Slam ödülü veriyorlardı işte. Her oyuncuya külçe altın. dört kere büyük turnuva kazandıysan arka arkaya. O külçe altının bir tanesi iki yüz elli bin dolardı. E, Liquid bunu başardı. dört tane büyük turnuvayı kazandı C S'de. İşte külçe altın kazandılar. E, Liquid de büyük ihtimal oyuncularından birine parayı verip külçe altın alıp Gaming House'a koymuş yani.
Vay amısına koyayım ya.
Ben böyle bir şey hayatta satmazdım.
O peki tamam, külçeyi anladık. Yanındaki cumhuriyetler ne Semih?
<chuckles> Onlar Squid
Onlar da takım oyuncularının
<laughs>
Game'inkinden abi. <chuckles>
<laughs> Onlar büyük ihtimal takım oyuncularının kazandığı işte E S L turnuvalarında M V P bir de E V P ödülleri oluyor. O ödülleri de alıp oraya koymuşlar yani.
Harbiden ben böyle bir şey kazansam
Hayatta satmam, imkânı yok.
satılmaz ya. Ama bu en kötü gün parası olarak kalır yani. Hani en kötü onu satarım tam yani.
Ya, tam yastık altı işte ya.
iki yüz elli bin dolar ya.
And this is my favorite piece right here, our championship ring.
Düşün yani.
<coughs>
I can't take it off.
Şu yüzük de çok iyi bu arada.
I put it on the wrong finger, I'm not kidding. The other thing on the other side of the entrance hallway is one of my favorite rooms because it holds a lot of magic and relevance to an organization like ours, which is our Dell Technologies server room.
Allah'ım nasip et ya Rabbim.
Maybe you guys can insert a speed <coughs> test right here so that people can see how fast our internet actually
Kaç? dokuz bin üç yüz altı megabit mi? Yani bu adam, bu adamlar saniyede bir gigabyte mi indiriyorlar abi?
İşte o ping, işte o pingin sebebi bu kanka bence yani. Şu anlar Gaming House'da, o screenshot Gaming House'tan.
is.
Say on yedi Nasıl ya?
Right next to the server
bir gigabyte oğlum işte. Bak şöyle hesapladım.
Evet, hayır, hayır.
Benim internetim bin megabit. Saniyede yüz megabyte oluyor. dokuz bin üç yüz altı da
Bir gigabayt değil mi?
Yani neredeyse saniyede bir gigabyte.
Yani sen yarım dakikada Apex falan indiriyorsun değil mi bu internetle? Böyle şaka gibi.
Evet.
Dur Apex indirip geliyorum, bir çişe gidip geleyim diyorsun. Apex iniyor.
Tıklayıp geliyor işte.
Ya ben, ben yüz megabaytım var benim ya. yüz megabayt, megabayt ne? Megabayt.
GeForce Bravo yirmi lira. Selamlar Ferit'im. Eşimle birlikte yarın dört gözle bekliyor olacağız. İnşallah galibiyet ile yola devam ederiz. Kaptan Semih'e ve diğer saygıdeğer oyuncularımız hepsi kıymetli. Şimdiden başarılar. Hocam çok teşekkürler. Çok sağ olun. Güzel sözleriniz, güzel dilekleriniz için ve bağışınız için. Çok sağ olun. İnşallah hep beraber abi. Ya çok adaletsizlik geliyor bana bu ya. Gerçekten çok büyük adalet. İnternet lan kaç senedir var amına koyayım bu dünyada ya internet.
Acaba chat'teki insanların hepsinin internet hızlarını toplasam buna erişir mi?
Bir şey diyeyim mi? Kafa kafaya gelebilir Rauf abi ya.
Hemen hemen.
Upload'u kapatamayız abi hiçbir türlü.
Right
O doğru,
Upload
next to the
doğru.
zor.
server room is
Upload zor evet.
Upload'da zaten sıçtık.
our shrine and little
Upload direkt sil orada.
Upload direkt bütün Türkiye'nin upload'u o kadar herhalde.
tribute to Blue, our mascot. And we also have this really cute plushie of Blue, which we debuted a couple weeks ago.
Ya burada on aldın mı yarabbi şükür diyorsun yani.
Very similar to L A, and what you need in every office is your front desk and the smile behind the front desk. Hello, Laura, how are you?
Doing good. How are you?
Now, it looks like there's a little hole here. Are you gonna push a button and make a Monster Energy come out?
Düşünsene Ferit böyle bir sekreter Burak. Burak oturuyor orada.
Oh, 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 right. Okay, we're not that fancy. So the first thing that you see on
Ne oldu lan
Gelenlere hoş geldin değil,
the left is our
sikeyim.
zıbabım diyor değil mi amına koyayım?
dining
Hoş
Burak
hall and kitchen
geldiniz.
nerede bu arada? Ha buradaymış.
Buradayım buradayım.
Şş, Bitcoin ne oldu lan? Burak deyince Bitcoin aklıma geliyor amına koyayım. Evet, tamam.
area.
Kripto
So our staff
Grafik
Kenarda takip
eats here, our various teams eat
geliyor değil mi aklına aklına amına?
Çıkam.
here. It's also a waiting area and a viewing party area.
Baba koydukları L E D'e bak ya.
And right next to the big screen is our huge trophy case
La biz bunu Kıbrıs projesinde koyduk amına koyayım. Götümüz çıktı şunun parasını ödeyene kadar ya. Gelir almadık. Zarara girdik Kıbrıs projesinde Big Boss Life birde. İnanılmaz adam koymuş Gaming House'a ya.
celebrating all of those years of victories for Team Liquid. The other cool thing in the dining hall is the kitchen, and we went all out on the kitchen. We wanted to make sure our nutritionists and chefs have everything that they need. We do three meals per day, sometimes seven days a week, especially when we have one or two teams in town. That way we can keep everybody happy, healthy, and fed. Right next to the kitchen and dining hall area is the Team Liquid Player Lounge, and this is a place to chill, play ping pong, but also if you need something from our chef,
Çok iyi abi.
Ne var bu adam hep orada mı?
You get it. Next to the player lounge is the player hallway, which leads to both scrim rooms and also our streamer pods.
Genece tereke cansın.
So shout out to Elgato for giving us everything that we need in these streamer pods to make sure that we have all of the latest tech for going live on
Ananı sikeyim. Simmer yerine bak.
Abi çok iyi.
Twitch and Huya. Further down the player hallway, we can check out the
Şu bilgisayar kasaları falan da çok şekil
Abi şurada yayın yap.
two scrim
ya.
Kanka Alienware ya.
rooms, and we kind of have to pick our destiny, Dark Side of the Moon
Alienware o konuda gerçekten çığır
Gerçekten öyle.
or Lunar Light.
açmış durumda.
So I'm gonna pick Dark Side of the Moon. Let's go. And what you'll see is coach and manager on your left, and then room for five players to scrim.
Abi şuna bittim ya. Şu sadelik, şu minimallik ve çok hoş, çok hoş, çok hoş. İnanılmaz.
İki tane farklı farklı odadan bahsetti Ferit, onu fark ettin mi? Dark Side of the Moon, Lunar Light.
Evet. Lunar Light bir de.
İkisinde de ikisinde de beş tane e, bir oyuncu oynayabilecek kadar bilgisayar varmış.
Evet.
Oraya gidip arkadaşın olduğunu düşünüp karşı karşıya oturup abi oynaman yok mu?
Aynen öyle. Of.
Zaten şu an e, hem C S takımı orada hem Valorant takımı orada mesela. Aynı anda bootcamp'teler o şeyde.
Scrim yeri düşünsene amına koyayım.
Sana bir şey diyeyim mi? Kesin şu tavandaki delikler var ya.
Çok iyi ya.
Kesin oradan oksijen basıyorlar amına koyayım. Kesin bak. Kumarhane stili kanka. Vallahi bak oksijen basıyorlar ki ayık kalsın diye oyuncular amına koyayım.
Abi ya.
We've thought of everything here in terms of tech, comfort, lighting, and you can also stream out of here if you want to entertain your audiences right from the scrim room. Then further down, each scrim room comes with a replay review theater where we can draw on top of our gameplay and review all of our V O Ds together
Kanka duydun mu?
Replay Review Theater ne amına koyayım ya.
Evet abi, replay review yani bayağı maçlardan sonra analiz, teori craft için mekana bak.
Yani adam demoyu al gel demiş amına koyayım. Burada oynatıyorlar. Kanka bak burada yanlış oynadın.
as a team.
Bunu bizimkilere versen var ya.
Right next to Dark Side of the Moon is Lunar Light.
Orada PlayStation oynar.
You see all of the same things in here, it's just kind of a mirror, five computers, room for the coach and manager, and we
Porno izlerler amına koyayım.
Osman kesin de abi.
also have our own replay review theater for this training room as well.
dört K.
When we go from playing to working, these are our meeting
Sarar ama biliyor musun o ekranda?
Harbi sarar bu.
rooms. So the big
Oğlum iki ya
Harbi sarar
conference room holds eight
iki oda için kanka bak iki oda için ayrı ayrı bir de.
abi.
Replay Review Theater'ları var.
Evet evet ayrı ayrı. O odanın da var, öbür odanın da var.
people. And one of my favorite areas is the war rooms or the call rooms that we have.
Parti ya.
They're all Marvel themed for the first time. So we have Captain America, Doctor Strange, and Venom. Next is our open office area where a variety of staff
Ben bu odaları anlamadım. Ne abi, sik kadar oda zaten. Görüşme odaları mı bu? Toplantı odaları mı?
Şov abi.
Dinleyemedim. Baştan alsana be. Adam anlatıyordur belki.
And one of my favorite areas is the war rooms or the call rooms that we have.
Benim en, en sevdiğim alan.
They're all
War rooms or call rooms? Call rooms.
Marvel themed for the first time.
Bazen abi o da.
So we have Captain America, Doctor Strange, and Venom.
Hmm.
Mental reset bölgesi mi acaba burası?
Next is our open office
<laughs> Galiba orada oturup düşünüyorlar değil mi oyuncular böyle?
area where a variety of staff sits, but this is the tech hub. So everything from T L Net to Liquid Plus, but
Son ses kervan açık değil mi o?
Burası internet kafeye benzemiş bir tık.
Oo, bu ne ya?
also your favorite wiki, Liquipedia.
Abi.
The other functions out of the open office are
Adamın sürekli gülmesi beni çok irite etti bu arada.
graphics, H R, business
Abi böyle bir yere girsem ben de gülerim ama durumda.
Kanka adam C, C O O yani iki aşağısı.
intelligence, partnerships, marketing, and everything else that we need to keep Team Liquid running.
En üstteki adamın iki aşağısı herif.
And shout out to Alienware and Dell for hooking
O kadar para kazansan şahsen ben de orada
Kanka
us up for all of the
gülerim büyük ihtimal.
harbiden ha, ben de gülerim amına koyayım.
hardware for our staff as well. As we come full circle, this is where
Adam sürekli her an kopacakmış gibi bak. Tipine bakın. Her an böyle patlayacak ya.
Nazgul, the second best ping pong player on the exec team, sits. He has a really cool private office. And then we make our way back to the front desk. Thanks for checking out the facility. You'll see a lot more of it in the coming months and years. But before we go, let me show you the coolest thing.
Oo.
Ne oluyor abi? Ne diyorsun sen ya?
Yani çok etkilenmedim bundan ama. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Şunu like'layayım da beğenilere düşsün. Kalsın sonra günün birinde eğer büyük başarılar elde edersek öyle bir şey yaparız. Copy paste yaparız chat.
Sen de beni gülerek anlatırsan var ya koparım amına koyayım.
Aynen öyle. Full böyle anlatacağım.